Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bütün karakterleri, yeni gelen bütün kostümleri ve karakterleri üzülüşünü göreceğiz. Şimdi hadi başlayalım. Ama şaka maka başlayamadı.
Totally not getting a friendship bracelet.
Evet arkadaşlar, güzel miydi? Şu Spike'lı olan kısım. Arkadaşlar maske Spike'ı denerken <laughs> yanlışlıkla ben çıkamazdım. Elimde yok. Şurada bir tane kalem vardı. O sürüklendi. Ama arkadaşlar bence bütün kostümleri gösterdim.
Nap time.
Bakın şekerci Sandy'yi bile gösterdim be. Hayran Hayran Emz'i bile gösterdim.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Süper hayran Emz. Arkadaşlar inşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Güle güle ve bay bay.